Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Content Coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Content Coin bir sosyal medya platformu aslında ve kendi tokenları var. Bu tokenları sayesinde içerik üreticilere bağışlar yapabiliyorsunuz ve token'ı elinizde tuttuğunuz sürece arkadaşlar B N B kazanabiliyorsunuz yüzde iki oranlarında. Detaylı bilgileri vereceğim sizlere zaten birazdan. Öncelikle uyarımızı yapalım. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir ve sadece eğitim amacıyla çekilmiştir arkadaşlar. Lütfen yatırımlarınızı kendi araştırmalarınız sonucunda yapınız. Dedikten sonra videomuza geçebiliriz. Şimdi pre-sale'i başlamamış bir private sale aşamasında bir projeden bahsediyoruz arkadaşlar. Burada private sale'dan alabileceğimiz miktarlar gerçekten, e, değerli miktarlar olabilecektir. Bunu satın alabilmek için, private sale'e katılabilmek için öncelikle bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Ben bir üyelik oluşturduğum için tekrardan, e, aynı adımları geçmeyeceğim. Hem zaman kaybı olmasın diye. Ama size şu bilgiyi vereyim. Kendi kullanmış olduğunuz B N B adresinizi vermeniz gerekiyor arkadaşlar. E, yani Binance Smart Chain adresinizi yapıştırmanız gerekiyor. Aynı zamanda mail adresinizin de doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde sizlere bir verification kodu gönderiliyor. Sisteme, e, verifike olmanız gerekiyor. Yani, e, hesap aktivasyonu yapmanız gerekiyor. O şekilde aktarsam daha doğru olacak. Sonrasında Buy Token bölümü var burada. E, Buy Token tarafında token'ı, e, Private Sale'de nasıl satın alabileceğimizi göstereceğim sizlere. U S D T seçiyorsunuz burada arkadaşlar. Eğer U S D T ile yatırım yapmak istiyorsanız B N B veya A D A veya Bitcoin, Ethereum'la da yatırım yapabiliyorsunuz. Burada, e, düz hesap olması adına ben, e, U S D T ile işlem yapmaya çalışacağım. Burayı kabul ettikten sonra Payment Details'e geliyoruz. Payment Details'da bir, e, adres var arkadaşlar. Bu adrese U S D T atmamız gerekiyor. Bu adresi kopyalayarak U S D T'mizi atıyoruz. Daha sonrasında Purchase Info'yu doldurmamız gerekiyor. Burada da yapmış olduğumuz işlemi ekibe iletmiş oluyoruz aslında. Şuradan U S D T'yi seçiyoruz. Buraya miktarı giriyoruz. Sonrasında bir referans kodunuz varsa ben size kendi referans kodumu vereceğim arkadaşlar açıklamada. Bu referans kodunu buraya yapıştırıyoruz. Sonrasında T N X hash dediğimiz aslında ödemenin bir kanıtı olan, e, hash kodumuzu buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında da submit ediyoruz. Bu şekilde alımı tamamlamış oluyoruz. Daha sonrasında bakınız arkadaşlar, burada referans bölümünde bir link oluşturulabiliyor. Bu linki paylaşabiliyoruz. Transaction bölümünde yapmış olduğumuz işlemleri görebiliyoruz. Ve sponsor bölümünde arkadaşlar Eğer bir sosyal medya içeriği üreticiyseniz e, buradan başvuruda yapılarak sponsor olunabiliyor arkadaşlar Content Coin'e. Bunun bilgisini de sizlere verdikten sonra tekrar siteye geri dönelim. Şimdi site üzerinde arkadaşlar ee, şöyle bir video var. Hem videodan bahsedeyim sizlere hem de e, biraz kendi fikirlerimden bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar son zamanlarda biliyorsunuz ki TikTok, Twitch gibi mecralar gerçekten popüler olmaya başladı. Bu gibi mecralar blockchain teknolojilerini kullanmıyorlar. Bunun yerine kendi veri tabanlarında tutmuş oldukları işte jetonlar, gemler gibi e, ürünlerle kullanıcılarla içerik üreticilerini buluşturuyorlar. Siz bir jeton aldığınız zaman TikTok'ta e, daha sonrasında bunu içerik üreticisine paylaştığınız zaman siz nakit parayla almış olduğunuz bir jetonu, yani D B'de tutulan bir değeri aslında içerik üreticisine atmış oluyorsunuz. Bu operasyonel özellikler tamamen non-blockchain bir teknikte yapılmış oluyor. Ama Content Coin bunu blockchain'e yerleştirmiş oluyor arkadaşlar. Bu sayede e, hem blockchain üzerinden ödemeler yapmış oluyorsunuz, daha doğrusu bağışlar yapmış oluyorsunuz. Hem de token'ı elde tuttuğunuz zaman arkadaşlar yüzde ikilik miktarda sizlere B N B ödülü vermiş oluyor. Bunun bilgisini sizlere verelim. Şimdi biraz daha aşağıya indiğimiz zaman tokenomi bölümünü göreceğiz. Az önce yüzde ikiden bahsetmiştim. Şu şekilde bir tokenomisi olacak arkadaşlar. Projenin yüzde dokuz gibi bir fee alacak sizden. Bunun yüzde ikisini likidite pool'una koyacak arkadaşlar. yüzde beşini marketing cüzdanlarına aktaracakmış B N B olarak. yüzde ikisinin arkadaşlar Content Coin holder'larına aktaracakmış. Bunun bilgileri verilmiş arkadaşlar burada. Faz aşamaları var. Şu anda e, pre-sale aşamasının da önündeyiz. Private sale aşamasındayız arkadaşlar. Ve Pink Sale üzerinden arkadaşlar trending bölümünde ikinci sırada olduğunu görebiliyoruz şu anda. Content Coin'in başlamasına da e, pre-sale'in başlamasına da şu kadar zaman olduğunu görebiliyoruz. Yani gerçekten trendlere girmiş projelerden, tokenlardan bir tanesi. Burada arkadaşlar e, devam etmemiz gerekirse takım bilgileri var. Takımın K Y C olduğunu söyleyebilirim. Girip projelerini, daha doğrusu daha önce yapmış oldukları projelerini, LinkedIn hesaplarını inceleyebilirsiniz. Takımla ilgili bilgiler burada yer alıyor arkadaşlar. Daha sonrasında Advisor bölümünde partnerleri görülüyor burada. Bunları tabii ki inceleyebilirsiniz. Ve en önemli olan doküman bölümüne gelmiş olduk. Şimdi bu white paper'larına bakalım arkadaşlar. White paper'ları üzerinde zaten çoğu şeye değinmiştik. Şöyle sırasıyla gittiğimiz zaman ee, şurada güzel bir veri verilmiş arkadaşlar. Burada sosyal medya kullanımının yıllarla nasıl artacağıyla e, verilmiş ve Ad'leri, sosyal medya üzerine verilen reklamların ne kadar artacağından bahsedilmiş. Bu da aslında projenin geleceği hakkında bize bir ön bilgi vermiş oluyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar burada yine yüzde iki B N B kazanma ihtimalimiz olduğu söyleniyor. Şöyle bir bakalım. Ee, kimler sponsorumuz olabilir? Instagram, YouTube ve TikTok influencerları ve creatorları sponsorumuz olabilir gibisinden bir bilgi verilmiş arkadaşlar burada. Daha sonrasında Marketplace bölümü, Content Coin dApp'leri, e, Binance Visa Card e, implementasyonundan bahsedilmiş. Şurada bir bölüm var, tokenomi bölümü var arkadaşlar. Presale'in yüzde altmışını kapsayacağından bahsedilmiş. Liquidity Launch'ın yüzde on olmasından bahsedilmiş. Bunları tabii ki sizler de inceleyebilirsiniz. Ve bu şekilde roadmap'leriyle birlikte projeyi bitirmişler arkadaşlar. Content Coin e, white paper'ı bu kadardı. Şimdi sizlerle birlikte bir de auditlerine bakalım. Audit kısmında da arkadaşlar herhangi bir problem e, olmadığından bahsedeceğiz. Contract Owner yeni token oluşturabiliyormuş, mint yapabiliyormuş arkadaşlar. Bunun bilgisi verilmiş burada. Tabii ki mint önemli bir özellik bu projede çünkü çok fazla içerik üretici olacak ve çok fazla e, token gerekecek. O yüzden maksimum supply karşılayamadığı durumlarda mint yapabilecek bir proje olması gerekiyor. Bunun bilgisini sizlere verelim. Bütün özelliklerden geçmiş olduğunu görebiliyoruz burada. Herhangi bir issue olmadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında summary bölümünde de the contract do not contain any high severity issues, herhangi bir problem bulunmadığını bizlere söylemiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde auditini de sizlere göstermiş olalım. Privacy policy'ler var. Bunların içine çok fazla girmek istemiyorum. Sizler de gelip dokümanları inceleyebilirsiniz arkadaşlar burada hepsini. Daha sonrasında arkadaşlar burada sıkça sorulan sorular var. Bunlara da tabii ki gelip de bakabilirsiniz. Bu şekilde siteleri bitmiş oluyor. Ve son olarak arkadaşlar Content Force tarafında bir ee, demo uygulamaları var. Bu demo uygulamalarını daha sonrasında yayınlayacaklardır. Kendi siteleri bu şekilde gözükecekmiş arkadaşlar. Bunun da bilgisini sizlere verelim. Böyle aşağıya kaydırabiliyoruz. Like atabiliyoruz, bağış yapabiliyoruz arkadaşlar buradaki içerik üreticilerine. Ee, bu şekilde bir arayüzleri de mevcut aslında. Bunu da sizlere göstermiş olalım. Aslında proje güzel ve e, private sale aşamasında olduğu için çok çok güzel yerlere gelebilir arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi Pink Sale üzerinde e, ikinci sırada yer alıyor trending bölümünde. Bunun da bilgisini sizlere verelim, değerlendirebilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.